Evet arkadaşlar, tekrardan herkese merhabalar. Bugün yeni bir günle tekrar sizlerle birlikteyim. Tabii yine dün e, yapacağımız şovun en babasını, en kralını yaptık. Herhalde beş günden beri bu kadar arka arkaya, bu kadar seri kuponlar tutturan başka bir kanala rastlaması, e, rastlamamışsınızdır. Birçok yerde birçok maçları alıyor, görüyor olabilirsiniz. Bunların birçoğu yorumlar yapılarak size verilir. Ee, bunları bir kupon haline getirebilmektir esas marifet, bu işin temel kaynağı. Esasında en baştaki temel kuralımızı yeniden hatırlatarak başlamak istiyorum. Bu işin en baştaki tek ama tek sabit kuralı sabırdır. Sabır kuralına uymadığınız sürece en kral kasanız dahi olsa batar. İsterse bu kasa yüz bin liralık bir kasa olsun, yine de püf der gider. Ne yapmanız gerekiyor? Kazandığınız zaman durun, bu bir sabırdır. Kaybettiğiniz zaman da durun, bu da ayrı bir sabırdır. O yüzden birçok yerde görmüş olduğunuz e, maçlar e, ayrıyetten yorumlanarak veriliyor size ama on, onların içinden önemli olan marifet bunları bir kupon haline getirebilmektir. Bunları da başarabilen e, herhalde ender kanalız diyebilirim kendi adıma şahsen. beş günden beri resmen şovun ağababasını yaptık, kralını yaptık diyebiliriz. Tabii yapmanız gereken şeyler çok basit. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Olduktan sonra da bir zahmet bildirimleri açın ki bunlar da tamamıyla sizin yararınıza. E tabi bunun yanı sıra da paylaşırsanız en azından bugüne kadar kaybetmiş olan insanlara da bir ön ayak olmuş olursunuz. Onların da gözünü açarız bizim kanalımız vasıtasıyla. En azından bakış açılarını geliştiririz ve değiştiririz. Bunlar da tamamıyla bahis olayına farklı yönden bakmalarını sağlamaları için sizin aracılığınızla ve kanalımız aracılığıyla bir fayda sağlamış olur. Tabii görmüş olduğunuz gibi şu anda saat sıfır altı yirmi yedi, yani sabahın e, altı buçuğu. Buna nazaran da bu kadar emeğe, bu kadar tutturulan kanal adına da e, herhalde bir e, beğeni bereketi yağması gerekir. Bunları da esirgemezseniz ve öncelikle de yorumlarınızla birlikte bunları esirgemezseniz en azından emeğimizin karşılığını görmüş oluyoruz diyebiliriz. Bu da benim adıma size daha çok video atmamı sağlar. Bunları görmedikçe de doğal olarak da bizim de içimizden kolay kolay gelmez. Yani boktan yerlerde boktan e, efendime söyleyeyim taktikleri görüp beğeni atıyorsunuz.
Ama şu gördüğünüz abone sayısı bile bana göre yetmez. O yüzden e, sizden ricam paylaşımlarınızı da arttırmanız. Neyse, çok fazla konuştuk. Hemen maçlarımıza geçeceğiz. Bugün yine üç kupon halinde vereceğim ama esasında normali iki kupon. Bunun yanı sıra da toplamda yedi tane maçım var. E, bunları da yorumlayacağım. Tabii ki dünkü vermiş olduğumuz maç ve kupon serimiz dün beşte beş kupon tutturduk. Dün vermiş olduğumuz kuponlar bunlardı. beş tanesinin beşi birlikte oturur mu? Otururuz biz kanal olarak. Zaten bu maçlar biliyorsunuz ki sabitti. Diğer kalanları da Çin maçına göre ve e, gece maçına göre hepsini bölerek yaptım. Zaten ana kuponumuzda oturdu. Ana kuponumuzda esasında Arsenal Molde maçına iki buçuk üst ya da bir buçuk üst verip de geçebilirdik. Ama ben tercih olarak beş buçuk altı yaptım. Nitekim e, maçta beş tane gol oldu. altı tane gol olmadı. Nitekim de o kuponumuzda oturdu. Çin maçını zaten iki versiyonla birlikte bildik. Ee, hem ilk yarısının bir buçuk alt olacağını hem de toplam genelinin üç buçuk alt olacağını bilmiş olduk. Yani bir maçın iki versiyonunu birlikte bilmiş olduk. Burada da görmüş olduğunuz gibi ilk yarı bir buçuk alt ve Çin maçı burada üç buçuk alt görüyorsunuz. Neyse, yani şovun ağababasını yaptık. Tabi tutan kupon kısmımızı beş gün içinde toplamda hele bir sayalım bakalım sizinle birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir tane kupon. Toplamda beş gün içinde bu kanal yirmi bir tane kupon tutturarak herhalde bütün ee, olasılıkları yıkmış oldu. Yani kısacası bir e, kupon sürüsü haline getirdik kanalımız vasıtasıyla. Hemen onları da bir açalım. Baştan itibaren şöyle bir geçeyim ve sonuna kadar devam edeyim. bir, iki, üç ayın birinde, dört ayın birinde, beş ayın ikisinde, altı ayın ikisinde, yedi ayın ikisinde, sekiz ayın ikisinde, sekiz ayın üçünde, dokuz ayın üçünde, on ayın üçünde, on bir ayın dördünde, on iki ayın dördünde, on üç ayın dördünde, on dört ayın dördünde, on beş ayın dördünde, on altı ayın dördünde yine on yedi ayın beşinde, on sekiz ayın beşinde, on dokuz ayın beşinde, yirmi ayın beşinde ve son olarak da yirmi bir ayın beşinde şeklinde tutan kupon serimiz. Şuradan itibaren ve alttan itibaren şu kısımda dahil komple beş gün içinde tutan kupon serisi. Zaten sadece dün burada görmüş olduğunuz gibi beş tane kuponumuz birlikte oturdu. <clears throat> İnşallah şansımız ve e, bahislerimiz bu şekilde gider. Tabii bu olayın ben yüzde doksanına kadar hakim olsam da bahis konusunda yüzde onu bu işin tabii ki şanstır. E, o yüzden yüzde onluk şans kısmımız da e, şu an için hep iyi gitti. Şuraya baksanız ya arkadaşlar ya. Şurada komple doldu yani. Tutan kuponlar serisi olarak. Neyse. Galiba bu kadar yeterli. Hemen maçlarımıza geçelim. Bugün için dediğim gibi esasında normalde iki kuponum var. Sadece esasında üç kuponum var da iki kupon olarak da algılayabilirsiniz siz bunu. Burada görmüş olduğunuz gibi ee, burası kupon bir, kupon iki ve kupon üç şeklinde. Bu kupon bir ile kupon ikinin tek farkı <clears throat> İsviçre maçının olmaması. Gördüğünüz gibi kupon ikide İsviçre maçı yok. Oranı iki nokta sıfır üç ama İsviçre ligindeki maçı ben e, buraya eklediğim için iki nokta yetmiş dörde çıkıyor. İster bunu komple oynayın, isterseniz sadece üç maçı oynayın, isterseniz de e, sadece en sağdaki kuponu oynayın. Artık burası size kalmış. Maçlarımızda görmüş olduğunuz gibi toplamda yedi. Şimdi hepsini düzgün bir şekilde okuyacağım. Şimdi birinci kuponumuzun birinci maçından başlayalım. Slovenya Prva Ligi'nden saat on dokuzda başlıyor. N K Celje Aluminij Kidričevo maçı. Birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta otuzluk oranı var. İkinci maçımız Türkiye birinci Ligi'nden saat on dokuzda başlıyor. Altay Balıkesir Spor. Birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi beşlik oranı var. Üçüncü maçım saat yirmide başlıyor. Almanya Bundesliga ikinci Ligi'nden saat burada yirmi otuz gibi görünüyor. Burada da yirmiyi işaretlemişler.
Neyse yirmi otuzda diyelim biz. Almanya Bundesliga'dan, pardon yirmi otuzdaymış. Burada da yirmi otuzda görünüyor. Tabii normalde sabahın altısı olunca, altı buçuk olunca gözler de bazen değişik görmeye başladı. Üçüncü maçımız Almanya üçüncü Ligi'nden yirmi otuzda başlıyor. Ee, Bundesliga ikiden Sandhausen Braunschweig maçı birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi beşlik oranı var. Ve son olarak birinci kuponumuzda dediğim gibi İsviçre Challenge Ligi'nden saat yirmi ikide başlıyor. Aarau Grasshoppers maçına var diyorum. Bu maçı ikinci kuponda koymayabilirsiniz. En üstten okuduğum şekliyle esasında şu anda ikinci kuponu da söylemiş oldum. En üstten ikinci kuponu bir kez daha tekrarlayayım. Şey, ikinci kuponu esasında bir kez daha üç maçla tekrarlayayım isterseniz. Birinci maçım ikinci kuponda Slovenya Prva Ligi'nden saat on dokuzda başlıyor. Celje Aluminij Kidričevo maçı birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta otuzluk. İkinci kuponumuzun ikinci e, maçı Türkiye birinci Ligi'nden saat on dokuzda başlıyor. Altay Balıkesir Spor birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi beşlik oranı var. Ve son olarak ikinci kuponumuzdaki son maçta Almanya Bundesliga ikiden saat yirmi otuzda başlıyor. Sandhausen Braunschweig Heving maçı birinci yarı gol sıfır beş üst bir nokta yirmi beşlik oranı var. Toplam oran iki nokta sıfır üç. Birinci kuponumuzun toplam oranı ise oranı ise iki nokta yetmiş dört. Ve son kuponumuza gelecek olursak son kuponumuz üçüncü kupon oluyor. Üçüncü kuponumuzun ilk maçını okuyorum. Yine birinci maçımız Almanya Bundesliga Ligi'nden, e, Bundesliga ikinci Ligi'nden saat yirmi otuzda başlıyor. Sandhausen Braunschweig maçı deplasman gol yemez. Hayır yer seçeneğini işaretliyorsunuz. bir nokta on ikilik oranı var. Üçüncü kuponumuzun ikinci maçı saat yirmi birde başlıyor. Danimarka ikinci Ligi'nden ikinci grubundan Danimarka ikinci Lig ikinci grubundan saat yirmi bir, yirmi birde başlıyor. Hellerup Frederiksberg maçı Toplam gol bir buçuk üst bir nokta on ikilik oranı var. İki, üçüncü kuponumuzun üçüncü maçı ise saat yirmi iki kırk beşte başlıyor. İskoçya Championship maçı Alloa Dundee maçına ev gol yemez, hayır yer seçeneğini işaretliyorsunuz. Ve son olarak üçüncü kuponumuzun son maçı ise İspanya La Liga'dan saat yirmi üçte başlıyor. Elche Celta Vigo maçı ev gol yemez, hayır yer seçeneği işaretliyorsunuz. bir nokta yirmi beşlikte onun oranı var. Üçüncü kuponumuzun üçüncü maçının oranı ise bir nokta on sekiz, onu söylemeyi unuttuk. Ve üçüncü kuponumuzun toplam oranı ise bir nokta seksen beş. Allah cennet şahat. Sabah ezanı okunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sabahın köründe büyük bir vaktimi harbiden kanala ayırıyorum. Yani şunları yazmak, şunları resimlemek, şunların ayrıyetten bir de şimdi bu videonun, e, montajını beklemek harbiden uzun iş. Bu yüzden tüm kuponlarımızı verdik. Evet, inşallah bugün de bu üç kuponun üçünü birlikte tuttururuz diyorum. Herkese şimdiden bol şanslar. Bana da tabii ki bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.